Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz tenis topunu birlikte öreceğiz. Anlatımımıza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olarak bana destek olun ve e, yorumlarınızı da aynı zamanda bekliyor olacağım arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmında aynı zamanda tabii takıldığınız, yapamadığınız yerlerde de yine tarifi tekrar sizlere göndererek de e, yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi anlatımımıza geçelim. Sihirli halka yaparak başlayacağız. Ben en uygun renk olarak butonda bir yeşil seçtim. Tığımda iki buçuk milimlik bir tığ arkadaşlar. İlk önce sihirli halkamızın içine altı tane sıkı iğne yaparak başlıyoruz. Sık iğnelerimizi yaptık. Sihirli halkamızı sıkıca kapatıyoruz ve ilk sık iğnemize geçiş yapıyoruz. Daha sonra hepsine çift batıyoruz. İkinci sırada on iki tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Her yuvaya çift batarak. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sırada da önce tek battım. Sonra aynı yuvaya iki kez batıyorum. Bir tek, bir çift. on sekiz tane sık iğnem olacak üçüncü sırada. Dördüncü sıramıza geçelim. Dördüncü sırada da bir, iki tane tek, bir tane çift şeklinde tamamlayalım. Bir, iki tane tek, bir tane çift sık iğne yapıyoruz ve yirmi dört tane sık iğnemiz oluyor. Evet, şöyle bakalım. Beşinci sıramıza geçtik. bir, iki, üç tane tek, bir tane çift, bir, iki, üç tane tek, bir tane çift. Bu şekilde tamamlayalım ve otuz tane sık iğneye ulaşalım. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi altıncı sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört tane tek, bir tane çift, dört tek, bir çift şeklinde tamamlıyoruz sıramızı.
Evet, yedinci sıramıza geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane tek, bir tane çift şeklinde öreceğiz ve bu sıranın sonunda da toplamda kırk iki tane sık iğnemiz olacak. Evet, sıramızı tamamladık. Toplamda kırk iki tane sık iğnemiz var son sıramızda. Şimdi on dört tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Arttırma, eksiltme hiçbir şey yapmadan on dört tane sık iğneyi yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. İlk sık iğneden itibaren tekrar sık iğnelerimizi örmeye başlıyoruz. Bu şekilde bir arkadan bir önden, yani ön yüzden olmak üzere on dördüncü sıraya kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Yine örgümü çevirdim, bakın buradan başlıyorum. Bu şekilde on dört tane sık iğneyi örmeye devam edelim. Evet, yedinci sıramı örüyorum. Toplamda on dördüncü sıra oldu. Şuradan itibaren saydığımızda yedinci sıranın son on dört sık iğnesi, işte bu sıramız. Sonuncu sık iğnemi de yaptım. Sıkıca bir zincirden sonra ipimi kesiyorum. Toplamda bu parçanın aynından dört tane örüyoruz arkadaşlar. Tabii ben ön hazırlığımı yaptım. Parçalarım burada. Şimdi hepsini birleştireceğim. İğnemi geçiriyorum. Bu örerken bıraktığım ipim şu uç kısımda. Önce şu iki parçayı birbirine ekleyelim şu şekilde. Eklemek için de şu altta kalan ipleri iç kısma alıyorum. Şöyle iki ucunu birbirine getirdim. Bakın şöyle bir sağdan bir soldan geçirerek arkadaşlar şöyle bakın.
Bu parçayı da ve şu diğer iki parçayı da birbirine ekliyorum. Evet, iki parçayı da bu şekilde birbirine ekledik. Görüntümüz bu şekilde bakın. Şöyle. Şimdi dikiş yapacağım tamamen. Şu kısmı zaten bakın. Şurası sivri olan kısım, yani tam ortasındaki düşünürsek böyle altıgenin buradaki dikiş yaptığım kısma denk gelecek şekilde olacak. Şöyle birbirine ekleyeceğim. Yani görüntümüz şu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ilk işaretlemeyi yapacağım. Şöyle, yani yerini belli edeceğim. Şimdi bakın. Şu iki parçayı birbirine ekleyeceğiz. Şu altıgenlerin köşelerinden yararlanacağız. Buradan tam köşe noktadan ipimi geçiriyorum. Buradan da bakın tam yine köşe noktadan geçirdim. Şimdi buradan sonrası artık her ilmekten geçerek dikme işlemi kalıyor. Zaten hiç kesinti yapmadan dikebileceğiz. Ona göre ipimizi de biraz uzun tutmalıyız, iğnedeki ipimizi. Bakın bu şekilde hızlıca dikelim. Zaten buradan sonrası da dediğim gibi, şimdi buradan başlıyoruz. Şöyle dikerek geleceğiz. Buradan dikeceğiz. Bakın dediğim gibi hiç kesinti yapmadan şöyle dikerek devam ediyoruz. Şu şekilde başlangıç noktasından kapatacağız. Şimdi ben birazını video dışında dikeceğim. Sonrasını yine birlikte devam edelim. Epeyce diktim bakın. Şuradan başladım. Şöyle dikmeye devam ediyorum. Yine kapatıp devam edeceğim dikme işlemine. Zaten hep aynı şekilde diktim.
Şöyle devam ediyoruz yine. Bu kalan kısmını da dikerek tamamlayacağız. Evet, biraz daha diktim ve iyice şekillendi gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle sadece tek bir kısım kaldı dikilecek. Çok fazla küçültmeden hemen şöyle elyafımı alıyorum. Yavaş yavaş içine dolduracağım. Daha sonra da kalan kısmı dikeceğim. Evet, şöyle sımsıkı olacak şekilde doldurdum bakın. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Buradan kalan kısmı da yeniden dikeceğim. Şöyle birleştiriyorum iyice. Aynı şekilde dikerek tamamlayacağım burayı da. Kalan kısmın tamamını dikelim. Evet, son kısmına kadar diktik. Diktikten sonra hemen bakın şöyle tam örgünün dibinden bir düğümleme yapalım. Şöyle ilmekli bir düğüm yaparsam daha kolay geliyor bana. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Düğümümü attıktan sonra her örgümüzde yaptığımız gibi düğümümüzü içine çekeceğiz. Ve topumuzun şekli gördüğünüz gibi gayet güzel, tam da istediğimiz boyutta oldu. Tabii örgü olduğu için şekli bozulabilir. Çok da e, bozulmaması için biraz fazla koymamız gerekiyor. E, elyafı bakın bayağı sert bir top oldu. Şimdi beyaz bir ipim var, iğneme geçirdim. Şu şekilde kalınca bir ip kullanıyorum. Biraz da uzun geçirdim ipimi. Şimdi diktiğimiz yerlerden izlerini yapacağız ki tam bir tenis topu görüntüsüne ulaşalım. Şöyle herhangi bir noktadan, yani herhangi bir nokta dediğim dikiş yaptığım herhangi bir noktadan iğnemi geçiriyorum. Dediğim gibi ipim epeyce uzun. Şöyle alt kısmında da biraz bıraktım. Daha sonra sağlamlamamı kolay yapabilmek için. İpi çıkarttığım noktadan tekrar iğnemi geçirdim. Bakın şöyle bir iki ilmek ilerisinden çıkardım. Bu ipi altta kalan kısmı soldan sağa geçirdim. Ve ipimi geçiriyorum. Şu şekilde iğnemi çekiyorum. Uzun olduğu için şöyle dolaşmış gibi görünüyor ama toparladım. Evet, burayı sıkıladım.
Şimdi tekrar yine aynı noktadan, bakın şu ilmeğin içinden ve şuradan görünüyordur umarım. İpi çıkarttığım noktadan tekrar geçirdim. Bir iki ilmek ilerisinden çıkarttım. Buradaki ipi, yani kökteki ipi soldan sağa geçirdim ve ipimi çekiyorum. Şöyle. Yine aynı şekilde burada dikkat etmemiz gereken sadece dikiş attığımız kısımlar, yani diktiğimiz kısımlardan bu işlemi yapacağız. Tam bir tenis topu görüntüsüne ulaşacağız. Bu şekilde tamamını, dikiş yaptığımız kısmın tamamını işleyerek topumuzu tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bakın görüntümüz bu şekilde, tamamını böyle ilmek ata ata beyazla geçtik arkadaşlar. Şimdi başlangıçta kenarda bıraktığımız ipi şöyle bir kenara alacağım önce. Son iki ilmeğim kaldı. Bu kısımda ek olmaması için, görüntünün düzgün olması için nasıl geçmemiz gerektiğini göstereceğim. Burayı birleştireceğiz. İlmeğimi yanlışlıkla almadan geçtim. Hemen burayı bir düzeltiyorum. Kameramı kapatıp daha sonra, aslında kameramı kapatmaya da gerek kalmadı. Hemen şöyle hızlıca düzelteceğim. İlmeğimi kaçırdım yanlışlıkla. İçinde elyaf olduğu için biraz zor geçiyor iğne arkadaşlar. Ee, benim buradaki hatam kalın bir ip kullanmış olmam. İnce ip kullanırsanız bu işlemi çok daha rahat yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben kalın ip kullandım, böyle biraz daha dolgun görünsün beyaz kısmı diye, ama ince ip kullanırsanız çok çok daha rahat olursunuz dikerken. Şimdi başlangıçtaki ilk ilmeğin tam şöyle ucundan geçirdim.
Şöyle çıkarttım. Buradan da bakın şöyle içinden geçiyorum ve tam bitiş noktasından iğnemi geçirdim. Çıkarttığım yer önemli değil benim için ama burada e, sağlamlama yapacağımız için bu başlangıçta bıraktığım ip arkadaşlar, aynı yerden çıkarttım. Şöyle sıkıladım. Buradan da ikisini birbirine düğümleyerek şöyle iki üç tane düğüm atalım. Sağlam olsun. Evet. İpimizi keselim. Ve şimdi şöyle yine herhangi bir yerden tığımızı geçirdik. Düğümlerin tam dibinden çıkarıyoruz. Bu ipleri de içine geçirip düğümleri de içine çekeceğiz. Daha sonrasında topumuz tamamlanmış olacak. Evet, ince ip kullansaydık bu işlemler biraz daha kolay olacaktı. Dediğim gibi benim buradaki hatam sadece kalın ip kullanmak oldu. Aklınızda olsun arkadaşlar. Şöyle itekliyorum. Evet. Bu ipi de yine hep yaptığım gibi iç kısmına alacağım. Daha sonra tamamı bitmiş olacak. Evet. Şöyle bir elimizle toparlayalım. Şöyle yuvarlayalım. Evet, gördüğünüz gibi tenis topumuzun yapımı gerçekten kolay. Herkesin yapabileceği bir kolaylıkta. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da ayrıca bekliyor olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.